Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videom diğer videolarımdan e, biraz farklı olacak. Normalde hep ikinci el ya da sıfır kasa inceleme videosu çekiyordum. E, ama e, satın aldığım kasaları inceliyordum. Bu sefer direkt kendim topladım. E, bir de bu kasa e, takipçimin kasası. E, il dışında yaşıyor kendisi, Tokat'ta yaşıyor. Kendisi e, parçaları e, teker teker satın aldı, bana yolladı. En son tüm parçalar e, birleşince de, yani tamamlanınca da e, kasayı da ben topladım. E, birazdan da bir oyun testini yapacağım. E, o şekilde hem inceleme olsun hem de oyun testi olsun diye bir e, video çekmek istedim. Kasamızı görüyorsunuz. Parçaların hiçbirini ben seçmedim. E, kendi takipçim seçti. YouTube'dan ulaştı zaten bana. E, sadece ekran kartını benden satın aldı. Ekran kartını ben önerdim kendisine, bütçesi dahilinde. Ondan sonra diğer parçaları da kendisi aldı. Dediğim gibi bana yolladı. Ben de hepsini topladım. Kurulumunu yaptım. Windows'unu yükledim. O şekilde tekrar kendisine göndereceğim. Göndermeden önce de bir video çekmek istedim kanala içerik olsun diye. Şimdi hemen parçalarımıza geçelim. Kasamızı zaten görüyorsunuz. İşçiliği bana ait. Yani kablolaması, toplaması bana ait. Hemen işlemciden başlayayım. İşlemcimiz Intel Core i üç on bin yüz beş F işlemci. Tam bir fiyat performans işlemcisi. Bu arada ürünleri kaç liraya aldığını, toplamda total olarak ne kadar fiyata mal olduğunu bilmiyorum. O yüzden fiyat hakkında bir şey diyemeyeceğim sizlere. Sadece performans olarak falan kendi genel yorumlarımı yapacağım. Hemen işlemcinin kutusunu da gösterelim. Tabii her parçanın kutusu garantisi de var. İlk defa ben açtım kutularını. Kendim açtım. Yani ilk montajını ben yaptım. İşlemcimiz Intel Core i üç on bin yüz beş F üç nokta yetmiş gigahertz. Güzel bir işlemcidir. Yani Intel'in onuncu nesilleri sağlamdır. i üçün onuncu nesili de çok sağlamdır. Zaten Intel Core dokuzuncu nesilden sonra büyük bir şey yakaladı. Daha yani performans yakaladı. Daha üst performans yakaladı. onuncu seriden itibaren performansları iyice çıktı. Hatta bu serilerle Ryzen'ı bile solladılar diyebilirim Intel'ler. Fiyat performans olarak baktığımızda çok iyi bir işlemci. Genel olarak da oyunlarda olsun yeterli olabilecek bir işlemci. Çok detayına inmiyorum çünkü bu videoyu da biraz hızlı çekmem lazım. Oyun testinde bile sadece bir oyun test edebileceğim. Çünkü acelem var. Bunu bugün kargolamam lazım sahibine. O yüzden hemen biraz hızlı geçeceğim. Kusura bakmayın. İşlemcimiz böyle bir işlemci. Yani oyunlarda yeterli olacaktır. Valorant olsun, C S G O olsun, bu oyunlarda zaten çok yeterli bir işlemci. Onun haricinde yani G T A beş olsun, Cyberpunk olsun, bu oyunlarda da orta ayarlarda bin seksen p'de gerekli performansı verecektir. Çok da durmayayım bunda. Ama dediğim gibi şu anki sıfır sistem almak istiyorsanız en mantıklı fiyat performans işlemcisidir. Bence Intel Core i üç on bin yüz beş F. Hemen e, anakartımıza gelelim. Anakartımızda M S I E, hemen göstereyim onu da. M S I'ın H beş yüz on M A Pro anakartı. İki tane RAM slotu var. M iki S S D desteği var. Ee, onun haricinde tabii biraz giriş seviye bir anakart ama bu da fiyat performans bir anakart. Zaten sistemin toplanma amacı e, oyun oynamak ama fiyat performans, e, yani en fiyat performans ürünleriyle oyun oynamak. Çok bütçesi olmayan bir arkadaşımız bu sistemi toplayan. Yani M S I H beş yüz on M A Pro da yeterli olacaktır. Ee, dediğim gibi çok detaylara girmiyorum. Zaten e, gerek de yok. Biz kasa incelemesi yapıyoruz. Öyle ürün incelemesi yapmıyoruz. Şimdi hemen e, RAM'lerimiz, M iki S S D'miz, onları gösterelim sizlere. Yine e, başta dediğim gibi söyleyeyim. Parça seçimini ben yapmadım. Şunu koyalım böyle. Hemen RAM'lerimize geçelim. RAM'lerimiz e, Corsair'in e, normal standart modeli, Vengeance e, L P X modeli üç bin iki yüz M H Z D D R dört C L on altı olması lazım. Bakalım hemen. Evet, C L on altı gecikme değeri var. E, toplam iki tane sekiz çarpı iki on altı gigabayt. üç bin iki yüz M H Z alması mantıklı. Ama anakartımız, yani işlemcimiz e, maksimum iki bin, anakartımız değil de işlemcimiz maksimum iki bin altı yüz altmış altı M H Z RAM desteği veriyor. O yüzden e, RAM'lerimizi iki bin altı yüz altmış altı M H Z'de kullanacağız. Ona da yapacak bir şey yok ama ilerisi için çok mantıklı. üç bin iki yüz M H Z ileride bir upgrade yapılırsa veya Ryzen bir sisteme geçilirse e, RAM'leri değiştirmek zorunda kalmaz. S S D'miz SATA S S D değil, M iki S S D. M iki S S D'lerin giriş seviyesi olan Kingston N V bir. Ben yine sevdi, benim yine sevdiğim bir S S D. üç yıl garantili. E, yani Kioxia'dan olsun, ondan sonra e, başka böyle değişik markalardan, e, ya değişik markalar yerine Kingston her zaman daha iyidir. Giriş seviyesi olsa bile yani markası yeter, öyle söyleyeyim. beş yüz gigabayt'ta depolama birimimiz var. Başka hard diskimiz ya da SATA S S D'miz yok. Şimdi bilgisayarın en önemli parçalarından biri olan e, parçaya geçiyoruz. Ekran kartı, zaten bilirsiniz oyunlarda en önemlisi ekran kartıdır. Sonra işlemcidir. Bu ikisi e, oyun performansında çok etkilidir. Ekran kartını e, ben verdim arkadaşa. Sıfır bu ekran kartı garantili iki yıl. iki yıl ya da üç yıl garantisi var işte, tam bilmiyorum. E, Asus'lara büyük ihtimal üç yıl garanti veriyorlar da. E, ekran kartımızda G T X on altı altmış Super T I modeli değil, Super modeli, en son e, çıkan modeli. Hemen onun kutusunu da göstereyim. altı gigabayt ekran kartımız, yüz doksan iki bit. Yani yeni nesil oyunlar için gerçekten yeterli bir ekran kartı.
TUF Gaming'de zaten e, sağlam bir model. Overclock Edition. Kendinden biraz overclock yapılmış. Ekran kartımızı da görüyorsunuz. E, sıcaklık değeri olsun. Onun dışında performansı olsun. Bayağı sağlam e, bir kart. Uzun yıllar götürür. Hatta ileride bir i beşe falan geçerse çok çok daha iyi performansları da alır. Ekran kartımız ama gerçekten e, iyi. Ben e, önerdim zaten e, TUF on altı altmış Super'i. Yani sistemimiz bu şekilde ama gayet birbiriyle uyumlu parçalar. i üç on bin yüz beş F on altı altmış Super'e darboğaz yapacağını sanmıyorum. Onun haricinde ki parçalarımız da birbiriyle uyumlu. Yani bir parça yüksek bir parça düşük, absürt bir sistem değil. Kasamızda Rampage marka, modeli neymiş bunun? Rampage Espectro. Ya şimdi bu sistemde en beğenmediğim e, parça arkadaşlar kasa oldu. Neden kasa oldu? Ya şimdi Rampage Espectro bunun önü mesh değil. Yani e, mesh olsa daha iyiydi. Tamam, yanlarında ufak ızgaraları var ama komple mesh bir kasa daha iyi olurdu. Onun haricinde yanı temper cam. O güzel bir avantaj. Ama mesela ben bu kasayı ilk defa bugün çalıştırdım. E, parçalarını taktım. Mesela bu arka egzoz fanı ufak ufak ya çok düşük e, desibelde ses veriyor. E bu daha ilk günden böyleyse ilerleyen zamanlarda üç ay sonra, dört ay sonra, beş ay sonra belki tıkırtı tıkırtı diye sesler gelecek. Yani tıkırtı vermeye başlayacak. Bunun yerine keşke e, o bütçe dahilinde Xigmatek e, kasa tercih edilebilirdi ya da yeni çıkan Deep Cool kasalar var. Onlardan tercih edilebilirdi ama Rampage e, almış. E, yapacak bir şey yok. Kasamız da bu şekilde ama güzel avantajı var. Yanı temper cam. E, şık bir kasa. Malzeme kalitesini de gerçekten beğendim. E, yani çok da kötü değil. Sadece işte fanlar biraz e, moralimi bozdu, o kadar. Güç kaynağımız da altı yüz watt, e, seksen plus her türlü yeterli olacaktır e, bilgisayarımıza, parçalarımıza. Güç kaynağında da Rampage marka kötüdür demiyorum. Her türlü idare eder. Yani biz bu güç kaynaklarıyla üç bin altmış sistem bile topladığımız oldu. Şu ana kadar da hiçbir e, geri dönüş, kötü geri dönüş yaşamadık. Zaten elektronik işi şans işi. Bir Rampage alırız, bir M S I alırız. M S I'da da belki iki üç ay sonra sorun çıkabilir. Rampage'de de sorun çıkabilir. Ben sadece güç kaynaklarında iki markayı önermiyorum. Platon, Hadron. Bunun dışında Rampage, Everest seksen plus özelliği varsa e, çok da kötü değil. Zaten bu sıfır mal, eski bir ürün de değil. O yüzden güç kaynağını da beğendim. E, kötü değil yani. Sistemimiz bu şekilde. E, genel olarak baktığımda ben beğendim. İleriye dö-, ileriye yönelik bir sistem. İleride i beş, i yedi upgrade yapılabilir. Ekran kartımız, RAM'imiz iyi. Güç kaynağımız zaten üç bin altmışa kadar besler. Kasamız da iyi. Fanlarını değişsek idare eder. İleride fanlarını değişsek.
Başka da diyeceğim bir şey kalmadı. Şimdi hemen bir oyun testi yapalım. Valorant'ta deneyeceğim bu bilgisayarı. Normalde diğer oyunlarda da denemek istiyordum. Cyberpunk'ta, G T A beşte. Ama dediğim gibi biraz acelem var. Saat şu an videoyu çektiğim saat üç dört. Saat beşe kadar kargoya bırakmam lazım bu bilgisayarı. O yüzden bir Valorant testini yapalım. Zaten Valorant'ta değerleri görürüz. Sıcaklık değerlerini görürüz. İşlemcinin, ekran kartının darboğaz vesaire var mı? Ona bakarız, zaten bilirsiniz Valorant işlemci ağırlıklı bir oyundur. İşlemci üzerinde bir darboğaz varsa Valorant'ta da belli eder kendini. O şekilde yapalım. Ee, son görüşüm. Ben kasayı beğendim. Yeni sahibine hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Şimdi oyun testine geçelim. Evet arkadaşlar, Valorant'tayız. Ölüm kalım savaşı açtım biraz kalabalık olsun diye. Bayağıdır da oynamıyorum oyunu. Biraz sesini kısayım. Ayarlarımızı göstereceğim size. Monitörümüz bin seksen p yüz kırk dört hertz.
Yapılacak.
Şu an grafik kalitemiz oyunun bize verdiği en yüksek ayarlar diyebiliriz. on altı x, M S I dört x. Çoğu şey açık. Bu ayarlar zaten en yüksekte. F P S'imizi görüyorsunuz. Ben bu kadar beklemiyordum ya. Beklediğimden daha yüksek F P S ile oynuyoruz. Sıcaklıklarımız çok iyi. Hey mübarek, yavaş ya. Keşke e, Cyberpunk'ta G T A beşte de testini yapabilseydim de işte olmadı arkadaşlar. Maalesef. Onları yükleyene kadar yani akşam olur. O yüzden tekrardan kusura bakmayın.
Biri öldü.
Biz de bayağıdır oynamıyoruz da yine indiriyoruz yani adamları.
Düşman yerde.
İşlemcimiz elli iki derece. elli derece çok serin ya işlemci. i üç on bin yüz beş F. Çok da sevdiğim bir işlemci. Ben de bayağı kullandım o işlemciyi. RAM kullanımımız beş gigabayt. Zaten on altı gigabayt RAM'imiz var. Oyun çerez kaldı bu sisteme ya. G P U V RAM kullanımımızda bir buçuk gigabayt. altı gigabayt da kartımız var. Ekran kartımız altmış iki derece, yüzde altmış kullanımı, işlemcimiz yüzde kırk dokuz. Hiçbir şekilde darboğaz vesaire de yok. İşte dediğim gibi zaten birbirine çok uyumlu parçalar bu sistemdeki parçalar. O yüzden tam verim alabiliyoruz. Mesela bundan daha pahalı sistemlerde işlemci çok iyi oluyor ya da ekran kartı çok iyi oluyor. Bunun verdiği performansı veriyor yine de. Bunda yani toplam fiyatı en iyi performans. Fiyat performans yani. Tam o şekilde. Biraz oynayacağım arkadaşlar. Hem video çok kısa sürmesin. Siz de izleyin. Oyun videosu gibi.
Baksanıza üçe de gidiyoruz yani. üçteyiz. İşte geliyor. Refleks. iki yüzün altına kolay kolay düşmüyoruz ya. En yüksek ayarlardayız zaten. Vay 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 vay. Maviş. Gayet akıcı. Ya Cyberpunk falan da orta ayarlarda güzel F P S'ler alırdık diye düşünüyorum. Zaten G T A beş falan çok rahat oynatır. Başka hangi oyunlar var? R D R iki oynatır. Ee, ya bu oynatır dediğim bu arada arkadaşlar bin seksen p'de orta ayarlarda falan. Yani otuz kırk elli altmış F P S bu F P S'lerde oynatır. Belki daha fazla tabii, bilmiyorum. Kafadan bir şey söylemeyeyim de. Valorant'ta testi geçti ama. <clears throat>
On öldürme kaldı.
On öldürme kaldı diyor. Adam da oho çok iyi öldürmüş ya. Bize adam gelmiyor ki.
Düşman silindi.
D C Talya.
Jet indirildi.
Neredesin? Seni ben indireyim. Birinci sıradaki adam neredesin?
Dinlen. Üçü yerde.
Güzel comeback yaptık ama.
Beş öldürme.
Abi bu sağdaki soldaki adamlar geliyor. Bak sağdan çıktı. Üçkağıtçı. Pusucu seni. Neyse arkadaşlar, oyun testimiz de bu kadar olsun. F P S'leri zaten siz gördünüz. Ölünce videoyu da bitirelim. Kapanışı da burada yapalım. Gerçekten çok güzel F P S'ler aldık. Ee, sistemi gayet beğendim. Çok serin çalışan bir sistem. Ulan bu da tek attı bize. Ee, gayet güzel çalışan bir sistem. Ben beğendim. Ee, dediğim gibi sahibine hayırlı ve uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Ee, tek oyun testi yaptığım için tekrardan kusura bakmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.